Merhaba arkadaşlar, bugün size hileli Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Google'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya yazıyorsunuz. Android Culup yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar onu burada Android oyunculuk yazıyor.
Ve tam isabet.
O çocuklar yeni üretmişti. Canını yaktığını biliyorum çünkü yanlışlıkla kendime de sıkmıştım. Hem de birkaç kez.
Siz kaçın, biz hallederiz. Ne? Bu çok tehlikeli. Hayır, onu yenmiştik.
Evet arkadaşlar orada da sonra da böyle bir şeyler çıkıyor arkadaşlar. Böyle alta gidiyorsunuz.
Hayır, bu çok tehlikeli.
Oyuna devam var arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz.
Beni burada bekleyin. Sizinle uğraşamam. Zaten gereken bir sürü çocuk var.
Arkadaşlar
Yakında görüşürüz.
sonra da buraya yedek linke basıyorsunuz.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
İzin ver bas. Var burada sonra saniye var. Sen durduğun böyle oyun indir yazıyorsunuz. Sonra burada da devam ete basıyorsunuz.
Aa, olanlara inanamıyorum.
Arkadaşlar burada bir tane çarpı var.
Benim yüzümden çocukların sonu geliyor.
Oraya basıyorsunuz.
Senin o telli elini tutmadığım için. Aa, babam gerçekten haklıymış. Tam bir hayal kırıklığı.
Arkadaşlar böyle çok küçük bir yazı var.
Ha, kendini suçlama. İşin en başında Bill'le anlaşma yapan bendim. Onun oyunlarına çok kolay kandım. Kandırma konusunda çok başarılıyım.
Arkadaşlar
İkimizin arası neden böyle kötü oldu?
bak arkadaşlar ben yanlış girmişim.
İzlediği fırla meydanı gibiydi. Sultanlarıyla birlikte hareket ediyorlar. Bu nasıl olur?
Arkadaşlar şimdi ben buradan çıkacağım arkadaşlar.
Basit. Onlar çocuk.
Arkadaşlar orada
Tek bildikleri bu. Aa, nereye gidiyorsun? Son kurtulucu kullanmaya gidiyorum.
Minecraft link editor vardı arkadaşlar.
Bill zihnime girebilir. Belki galaksiyi ele geçirecek. Belki de daha kötüsü olacak. Ama en azından çocukları bırakamam.
Arkadaşlar bakın buradan böyle üste gidiyorsunuz.
Ne? Şaka mı bu? Yani şimdi yapacak bir şey yok mu diyorsun?
Buraya.
Zayıf noktası zihin boşluğu. Eğer kafamdaki bu plaka olmasaydı zihnime girdiği zaman hafıza silahıyla onu silebilirdim. Ya benimkine girerse benim hiçbir işe yaramıyor.
Arkadaşlar böyle.
<laughs> Senin zihnini ne yapsın ki? Benimki olmak zorunda. Teklifini kabul edeceğiz.
Evet arkadaşlar buraya bunu
Seni ve çocukları başka seçeneğimiz yok.
yapıyorsunuz. Arkadaşlar sonra da buradan oyuna devam.
Galiba buradan çıkmanın bir yolu yok.
Sen Sonic ne der? Kapılar kapandığı zaman Yakındaki bir duvarı gözüne kestir ve onun çekicini bul. Ay!
Arkadaşlar sonra da böyle yazılar çıkacak arkadaşlar.
Aa, hayır.
Yani buraya böyle basıyorsunuz. Arkadaşlar.
Geçiremezsiniz. Bize uyar.
Arkadaşlar burada yine saniye var.
Olamaz.
Sonra burada oyunu indir yazıyor arkadaşlar. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. İndirmek için devam ete basıyorsunuz. Arkadaşlar.
Hey dur! Sen kazandın.
Doğru karar.
Bunu yapma Bart.
Arkadaşlar burada bir tane, şurada bir tane bir çarp var. Arkadaşlar şurada bir siyah bir çarp var. Arkadaşlar ona basıyorsunuz. Hiç bunlara uğraşmıyorsunuz. Sonra da buradan uygulama indire basıyorsunuz.
Ona güvenme, hayır.
Arkadaşlar sonra da arkadaşlar öyle bir yazı çıkıyor. Oradan çıkıyorsunuz. Arkadaşlar burada mavi bir şey var. Böyle buraya kutucuğu linki yapıyorsunuz. Sonra bir daha mavi bir şeye basıyorsunuz. Oradaki mavi şeye. Sonra indire basıyorsunuz. Bir de indire basıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de böyle
İsterseniz
Minecraft indiriliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki bir videoya hoşça kalın. Bye.